Bugün avımıza başladık. Bir değişiklik yaptık bugün. Sabah erkenden geldik. Bir barakudaya bakacağız. Daha sonra günün ilerleyen saatlerinde bir jig, slow jig deneyeceğiz. Hadi rast gelsin Mehmet.
Biraz gelsin.
Mehmet hala deniyor arkadaşlar. Yaklaşık iki saat oldu. Güzel barakudalar gördük ama alamadık. Biraz geç kaldık.
Başka merhaba.
Göcek'te limanın içerisindeyiz şu an. İlerlere bakacağız. Denemeye devam. Hadi bakalım.
Bak öyle nasıl biliyor musun? Atıyorsun ya bunu. Boşluk oluyor ya böyle.
Hı hı.
Kalamar böyle yapıyor bak birader. Alıp gidiyor öyle. O çok manyak bir şey ya.
Yap hareketini o zaman.
Yok baksana.
Bir göster canlı canlı.
Keşke.
Şimdi kalamar deniyoruz. Yakalayabilirsek kalamar canlı canlı bırakacağız. Adam yakalıyor ya.
Varsa alırız. Oo.
Kepçe istiyor musun?
Oo. <laughs> Tatlı ama. Güzel bir falan yazılı.
Kepçe çıkarayım mı?
Oh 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 nasıl gidiyor? Yok yok. Kepçeye gerek yok ama. Oh oh oh.
Ayna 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 ayna. Bak çılgın.
Çılgın torpido.
Crazy.
Tırrrr. Hoppa.
Adam yakalıyor.
Woohoo.
Bravo Mehmet. Adam balığı yapıştırdı.
Gördük ve aldık. Kaçtı ama ilkinde bir daha aldı. Takip ediyor demek ki. Oh. Kanka. Çabuk çabuk geldiler.
Getir kardeşim.
Al hemen.
Getir getir getir.
Al hemen çıkar. Şey yapayım. Bir tane daha alayım.
Hop tamam.
Çıkar ben hemen iki dakika. Çabuk önümüzdeler.
Acele yok.
Oo, hadi lan hadi lan.
Şeye girdi.
Oğlum arkadan gidiyor. Önce koştur ben. Balığı al. Tut tut. Evet, canlı yemimizi tuttuk. Şimdi deep drop yapacağız. Burak Kaptan yemimizi hazırlıyor.
Evet, balığımızı indirelim.
Kaçırdık ya.
Gelir şimdi ya. Aşağıya aşağıya bir tane yazılı indirdik. Bakalım İnşallah bir tane balık alabiliriz. yetmiş sekiz metredeyiz.
Evet arkadaşlar. Gün altmış dört teknemiz karşımızda. Abimiz bir tane yapıştırmış. Dev.
Canlı mı bırakmıştın abi?
Canı daha bırakmamıştım bile ya bu canlıyı. Daha bırakmadan geldi.
Allah Allah.
Güzel bir balık geliyor. Merakla bekliyoruz. Dedim ileriden gördüm. Geri geri basıyor. Çıkaramıyor bak balığı dedim. Ondan bir bakalım dedik yani.
Ya aldı bayağı büyük işte, dediğim gibi çıkarabilirsek eğer göreceğiz.
Muhtemelen Akya bayağı sağlam gibi.
İnşallah, hadi bakalım. Şu an doksan beşlerde balık. Evet, güzel bir balık. yirmi beş kilo diye tahmin ediyoruz biz. Yalnız balık gerçekten iri bir balık. Yani şuraya bakın. Mükemmel. Hadi bakalım ya, inşallah. Şu an çok derinde balık. Ee, şarjımız bitmesin. Birazdan yine çekime devam edeceğiz. Biraz uğraşalım. Yaklaşık kaç dakika oldu abi?
Yaklaşık bir saat oldu.
Bir saat oldu.
Evet.
Mehmet, balık kaç metrede?
doksan beş.
doksan beş metrede balık.
Kalkmıyor balık.
Balık bir saattir dipten kalkmıyor arkadaşlar. Abi isim neydi?
Orçun.
<laughs> Orçun abi efsane bir balık aldı. Hani nasip nasipse tekneye çıkaracak inşallah.
Daha almadık.
Bakalım.
Tekneyi alana kadar almadık daha.
Öyle şimdi bir şey demeyelim.
Uğraşlara devam. Nasipse tekneye girer.
Öf. Ver.
Canlı yem indirmiş abi. Ona geldi. Tahminen biraz uğraştıracak bu balık. Balığı biraz yükselttikten sonra tekrardan çekim yapacağım arkadaşlar. Denizde hafiften bozmaya başladı. Ama bu balığın çekimini yapmak istiyoruz.
Geliyor.
Az kaldı arkadaşlar.
otuz kırk metre kaldı son.
Biraz ya da balık ileriden de çıkabilir herhalde. Heyecanla bekliyoruz.
Biraz daha öyle geçersen daha iyi çek.
Gel, aynayı gördüm. <laughs> Geliyor arkadaşlar. Parlaya parlaya geliyor.
Oo, dev geliyor.
Mehmet birazcık öbür tarafa yaklaşır mısın?
Yaklaşıyorum. Çok aktı beni. O döndürdü balık onu tamam ya.
Balık şurada.
Motora, motora gidiyor abi.
Yok yok, tam aşağıda. Balığı efsane bir balık. Hadi bakalım.
Bu aralığı koru Mehmet.
Çok geziyoruz ya.
Akıntı da var.
Of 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 of. Çok kötü oldu. Bir dakika.
Geri bas Mehmet. Akıntıdan duramıyoruz arkadaşlar. Balık da geldi, gelecek.
Of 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 of.
Hadi aslanım. Hadi, az kaldı.
Çok güzel. iki metre. Altında abi dibinde.
Heyecan yok.
Güzel bir balık. Oo. Aman tanrım. Abi çok rahatlıyorum ben. Yes.
İşte bu be. Güzel.
Yes.
Mehmet.
Bir dakika yanına geçeceğim.
Yanına gel kanka. Yaklaş kardeşim, ben burundan tutacağım tekneyi.
Oltalar var.
Bravo.
Evet, otuz kilo civarı.
İşte bu.
Tebrikler abi.
Tebrik ederiz.
<laughs> Mükemmelsin ya.
Harika. Harika bir balık.
Evet, duygularını alalım abi.
Vallahi işte en büyüğü bu. yirmi beşten büyük kesinlikle.
<laughs> Rekorunu kırdın mı?
Evet, kendi rekorumu kırdım.
Süper.
Savaşçığıma, eski dostuma çok selam söylüyorum.
<laughs> Asker arkadaşı mıydın abi?
Görürse. Okuldan arkadaşız.
Okuldan. Şu balığı bir güzelliği şöyle yandan çekelim. Şimdi balığımızı tartacağız arkadaşlar. Harika bir balık.
Of of of.
Evet, kalk.
İyi.
Şu an
Yok, otuz yokmuş ya. yirmi ikiymiş.
yirmi, yirmi bir, yirmi bir yirmi iki arası.
yirmi bir.
<laughs> Kalkmıyor zaten balık
Olsun, o da yeter.
Tam bir kızıl.
arkadaşlar.
Belki de fazla kuyruk değiyor.
Bravo.
Küçükmüş ama ne yapalım artık. Yapacak bir şey yok.
Güzel güzel. Güzel. Birazcık şöyle uzaklaşalım. Son kez kaldırsın abi yan.
Gelin siz de çekin ya.
Sen çekinecek misin sen?
Vallahi çekinmek istiyorum ben.
Tamam gel abi, gel tut, bırakma tekneyi.
Bugün avımızı bitirdik. Deniz birazcık bozdu. Hava da çok sıcak. Duramadık sıcaktan. Zaten bugünkü heyecanımızı aldık yeterince.
Aynen.
yirmi kiloluk akyayı görünce.
Diyelim.
En son e, yazılıyı indirmiştik. Yazılıyı artık tekneye almak için çekerken teknenin dibine kadar yaklaşık beş kiloluk bir tane akya geldi arkadaşlar.
Aynen.
Yani bir iki dakika belki e, devam ettirseydik aksiyonu, birazcık yüzdürseydik yazılıyı belki de alacaktık balığı ama bu kısmet.
Aynen. Bir dahakine daha erken saatlerde inşallah.
Sağlık olsun. Bakalım, Mera çok güzel. O Mera'ya ilk defa gitmiştim. Ee, bir daha gideriz büyük ihtimal erken saatlerde.
Aynen. Bizimle kalın. Hoşça kalın.
Hadi hoşça kalın, bay bay.